Bugün zeytinin, emeğin, bereketin bayramı olan ikinci Manavgat Zeytin ve Zeytinyağı Festivali'ni hep birlikte coşkuyla kutlayacağız. Bugün burada sadece bir ürünün değil, bir kültürün, emeğin, bir yaşam biçiminin buluşmasını kutluyoruz. Zeytin, sabrın, barışın ve bereketin sembolüdür. Yüzyıllarca bu topraklarda kök salan zeytin ağaçları tıpkı Manavgat halkı gibi güçlü, dirençli ve üretkendir. Zeytin yaprağından mevsim meyvesine, yağına kadar baştan sona şifa dolu bir bitkidir. Ve antik çağlardan beri bölgemizde asitliği bakımından ülkemizin en kaliteli zeytinyağları üretilmektedir. Bu festivalin amacı da tam olarak budur. Zeytinyağını sadece tanıtmak değil, üreticimizi, işçimizi, emekçimizi, kooperatiflerimizi, kadınlarımızı, tarımımızı hep birlikte güçlendirmemiz gerekiyor.
Bu anlamlı organizasyonda emeği geçen İlçe Tarım Müdürlüğü'ne, MATSO'ya, MASİAD'a, Ziraat Odamıza, Muz Birliği'mize, Manavgat Aşçılar Derneği'mize, zeytinyağı fabrikalarımıza ve katkı sunan tüm paydaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Ayrıca bizleri her zaman destekleyen Antalya Büyükşehir Belediye'mize ve kendisi de bir zeytin üreticisi olan Büṣra Özdemir Başkanımıza özellikle teşekkür ediyorum. Gelin zeytinimize, toprağımıza, emeğimize ve soframıza hep birlikte sahip çıkalım. Festivalimizin kentimize, üreticimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Tüm üreticilerimize bol bereketli bir sezon diliyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Binlerce yıllık kökleri Akdeniz uygarlıklarıyla iç içe geçmiş, bereketin, barışın ve ölümsüzlüğün simgesi olan zeytine ve onun mucizesi zeytinyağına sahip çıkma kararlılığını ortaya koyan Manavgat 2. Zeytin ve Zeytinyağı Festivali'nde sizlerle birlikte olmanın onurunu yaşıyorum. Manavgat'ta toprağımızın emeğiyle, güneşin ışığıyla, suyun bereketiyle yetişen zeytinlerimizi üreticimizin alın teriyle, sevgisiyle buluşturuyoruz. Bugün burada zeytine ve zeytinyağına sahip çıkarken aslında kendi kültürümüze, toprağımıza ve geleceğimize sahip çıkıyoruz. Çünkü biliyoruz ki kırsal kalkınmanın yolu yerelde üreten, doğayla barışık, emeğin kıymetini bilen insanlardan geçer. Bizler bu topraklarda yetişen her zeytin tanesini yalnızca bir ürün değil, bir yaşam hikayesi olarak görüyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bu hikayenin büyümesi, köylerimizin güçlenmesi, üreticimizin emeğinin değer bulması için var gücümüzle çalışıyoruz. Yerelden kalkınma vizyonumuzla kadın üreticilerimizi, kooperatiflerimizi, çiftçilerimizi desteklemeye devam ediyoruz. 19 ilçemizde 1500 dekar alanda toplam 63.150 zeytin fidanını üreticilerimize destek olarak ulaştırdık. Sadece 2025 yılında bu fidanların 40 binini toprakla buluşturduk. Amacımız yalnızca zeytin miktarını arttırmak değil, aynı zamanda ürün kalitesini yükseltmek, üretim alanlarının verimliliğini arttırmak ve sürdürülebilir zeytinciliği yaygınlaştırmaktır. 20 bin zeytin ağacının yer aldığı 2630 dönüm ile ülkemizde kent merkezindeki en büyük yeşil alan olan Zeytin Park'a 2021 yılında Muhittin Başkanımızın öncülüğünde Antalya Ticaret Borsası ile yaptığımız işbirliği protokolü ile sahip çıktık. Sadece Antalya özgü coğrafi işaretli ürün olan ve Zeytin Park'ta da yetişen tavşan yüreği zeytinlerimizi de koruyor ve yaşatıyoruz.
Diğer yandan düzenlediğimiz zeytin çalıştayı, zeytinyağının alternatif kullanımını tanıttığımız atölye çalışmalarımız, zeytin yetiştiriciliği, budama, aşılama eğitimlerimiz ile üreticilerimizin modern tarım teknikleri ve kaliteli üretim konusunda da bilgilendiriyoruz. Değerli konuklar, sevgili Manavgatlılar, zeytin ağacının kökleri ne kadar derinse bizim de bu topraklara olan bağlılığımız o kadar güçlüdür. Bizler yer altındaki zenginlikler kadar yer üstündeki zenginliklerin de kıymetinin bilincindeyiz. O nedenle madencilik adı altında zeytinlerimize, akarsularımıza, doğal zenginliklerimize zarar veren her faaliyete karşıyız ve bundan sonra da karşı durmaya devam edeceğiz. Biz zeytinin gölgesinde büyüyen bir kültürün çocuklarıyız ve bu bereketli topraklarda üreten, alın teri döken her bir nefer için geleceğin güvencesiyiz. Bizler birlikte güçlüyüz inancıyla birlikte mücadele edecek, birlikte başaracağız. Manavgat'ımızla bugün olduğu gibi bundan sonra da dayanışma içerisinde tüm zorluklara birlikte göğüs gerecek, aydınlık günleri hep birlikte kucaklayacağız. Sözlerime son verirken festivalin gerçekleşmesinde emeğe geçen başta Manavgat Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Mehmet Çiçek olmak üzere tüm belediye çalışanlarımıza, üreticilerimize, destek olan, katkı koyan herkese çok teşekkür ediyorum. Toprağına sevgiyle dokunan, emeğini inançla yoğuran her bir üreticimize şükranlarımı sunuyorum. Diliyorum ki zeytin dalının temsil ettiği barış, umut ve bereket Manavgat'tan tüm Antalya'ya, oradan da ülkemize ve yurdun dört bir yanına yayılsın. Emeğin bereketi sofralarımıza ulaşsın, dayanışmanın gücü hepimizi geleceğe taşısın. Tüm üreticilerimize bol kazanç, halkımıza sağlık ve mutluluk, şehrimize bereket getirsin. Festivalimiz hayırlı olsun. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Burası benim derneğim.
Efendim siz de çok hoş geldiniz. Manavgat'ımıza siz de hoş geldiniz.
Bu Manavgat Beylik zeytini, Manavgat örneği.
Gözleme yedirdi.
Bu Girit zeytini. Girit zeytini bu bölgeye has bir zeytin. Yağ oranı çok yüksek. Genelde yağ üretiminde kullanılıyor. Arpacık zeytini de ona yakın bir zeytin.
Çok tatlı, sen tutarsın.
Alayım.
Gözüne bakacağım ona.
Var orada ve orada üreticiler var.
Anne iyi var.
Dedim Alice'ini. Neyse. Daha geçmedim. Resimlisini gezeceğim.
Güzel çıkıyor ya.
Çok güzel.
Zeytinyağı ve şu ağaç, şu gördüğümüz ağaç 1651 yaşında. 1651 yaşında.
Orçun, Orçun. Gel abi, bir dakika alalım. Kardeşim, sen...
Nasıl durum? Ataş. Parladım burayı. Güzel. Ölçerdim altını.
Tamamdır.
Başkanım, öyle bakabilir miyiz?
Şu an alamıyorum.
Canları da
Evet, gerçekten küçük ama şimdi büyük zeytin işliğimize gideceğiz. Yani hadi Mehmet Başkanım.
Çekirdekler orada takoz görevi yapıyor.
Buyurun. Bir matematik yapacağız başkanım.
Başkanım buradayız şimdi. Teşekkürler. Evet, buradayız bakalım. Biraz daha gel. Başkanım önce buradayız. Şimdi buradayız başkanım. Teşekkür.
Bugün burada sadece bir ürünün değil, binlerce yıllık bir kültürün kutlaması için bir aradayız. Zeytin, barışın, bereketin, ölümsüzlüğün simgesidir. Her ağacın altında bir hikaye var. 1939'da çıkarılan Zeytin Kanunu bu bereketi korumak için hazırlandı. Devlet o zaman bile şunu gördü. Zeytin korumak doğayı korumaktır. Zeytini korumak üreticiyi korumaktır. Zeytini korumak geleceği korumaktır. Toroslardan Akdeniz'e kadar her köyde, her yamaçta bir zeytin ağacının gölgesinde doğan bir umut vardır. Bu zeytinliklerde alın teri var, sabır var, dayanışma var. Kurduğumuz çiftçi danışma ve eğitim merkezi köylerdeki üreticilerimize destek verecek. Budama, hastalıkla mücadele, organik üretim ve en önemlisi de markalaşma. Çünkü biliyoruz ki Manavgat'ın geleceği topraklarında, köyünde, ağacında saklıdır. Zeytin ağacına dokunmak, geleceğe dokunmaktır. Biz bu anlayışla köy köy gezip zeytinimizi koruyacağız. Zeytinyağını bir kimlik ve kültür olarak yaşatmaya devam edeceğiz. Bizleri her zaman destekleyen Antalya Büyükşehir Belediye'mize ve kendisi de bir zeytin üreticisi olan Sayın Büṣra Özdemir Başkanımıza da özellikle teşekkür ediyorum. Ve en önemlisi 2 yıldır bu festivale büyük emek veren, ev sahipliği yapan Mehmet Muhtarımıza, Mehmet Doğru abimize yürekten teşekkür ediyorum. Sözlerimi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün "Üretmeden tüketen toplumlar bağımsızlıklarını kaybeder" sözleriyle bitiriyorum. Birlikte üreteceğiz, birlikte koruyacağız. Zeytinle, köylülerimizle, Manavgat'la birlikte büyüyeceğiz. Bereketli hasatlar, huzurlu günler diliyorum.
Başkanım, buradayız şimdi.